Hatırladığınız üzere Jeremy'nin dünyasında bir önceki girişimizde oldukça garip olaylar yaşamıştık. Öncesinde kaybettiğimiz Jeremy'nin günlüğünü değişmiş ve bozulmuş bir şekilde aynı sandıkta tekrar bulmuştuk. Ancak işin ürkütücü tarafı bu değil. Pek çoğunuzun yazdığı gibi videonun son saniyelerinde bildiğimiz üzere Jeremy'nin skinine sahip birisi gözükmüştü. Bu kişinin kim olduğu hakkında herhangi bir fikrim yoktu fakat böyle bir şeyin mümkün olmaması gerekiyordu. Bugün ise bu dünyaya bir kere daha gireceğiz ve bu kişinin bize tekrar gözüküp gözükmeyeceğine veya başımıza ne geleceğine bakacağız. Dostum, eğer videolarımı seviyorsan ve bana herhangi bir şekilde destek olmak istiyorsan abone olabilirsin. Eğer zaten aboneysen de videoya bir beğeni atabilir ve yorum bırakabilirsin. Beğenileriniz ve yorumlarınız sayesinde videolarımız daha çok insana ulaşıyor. Şimdiden teşekkürler, seviliyorsun dostum. Dostlarım selamlar. Zaten videonun başında mevzuyu anlamışsınızdır. Yani tam buradaydık. Son videoda, bu videodan önceki bu Jeremy mevzusunun, Jeremy'nin dünyasının mevzusunda. Yani bu There is no escape yazısını gördük. Yani kaçış yok anlamına geliyor. Kalın bir şekilde yazılmış. Burada garip yazılar vardı. Bu kitap bizde daha önce vardı. Yani biz bunu bu sandıktan almıştık. Bu sandığa geri dönmüş. Elimizden kaybolmuştu zaten. Nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Yani ve en son olarak en önemlisi de burada bizim şimdiye kadar Jeremy'nin bilinen skin'i olarak bildiğimiz o karakter, o varlık mı diyeyim, o mob mu diyeyim. Büyük ihtimalle bir mob gibi, mod dosyasından gelmiş gibi. Çünkü hani sonuçta biz başka bir dünyayı indirdik. Yani başka birisinin dünyasını indirdik. Orada oynuyoruz. Yani herhangi bir şekilde buraya bir mob bir şey koymuş olabilir. Sanki modun yaratığı gibi bir şey. Anladınız siz ne demek istediğimi. Burada gerçekten garip garip şekilde yağmurlar yağıyor sürekli. Videoya başlamadan önce de birkaç kere oldu bu. Yani bir yağmur yağıyor, bir bozuluyor göz, ekran bozuluyor, yağmur duruyor, hava kararıyor. Bir şeyler olup duruyor sürekli bu dünyada. Bu dünya bozuk zaten yüzde yüz. Bu da bir hepimiz hemfikir olalım. Fakat bu en son gözüken arkadaş, varlık, mob, yani ne olduğu konusunda herhangi bir fikrim yok. Belki de yani Jeremy kaybolmadan önce bu tarz mevzularla uğraşıyordu Minecraft içinde. Yani hiçbir fikrim yok. Yani isterseniz teorilerinizi elbette ki yazabilirsiniz. Şimdi yapacağımız şey ise, yani ne yapacağımız konusunda herhangi bir fikrim yok benim de. Etrafta dolaşıp yani gene madene gideriz büyük ihtimalle. Çünkü olan şeyler, bazı şeyler de böyle kitabın kaybolması falan madende olmuştu. Gene madene vesaire gideriz ve yani Jeremy mevzusu nedir? Bu Jeremy'nin dünyasının sırrı nedir? Bir dakika, bir şeyler yazıyor. Gene bir şeyler yazıyor. Gene bozuk. Bir dakika, bir şeyler yazıyor birisi. Bir saniye. Past, vanish, geçmiş, yok olmak, ben kaldım yazıyor. Ve bozuk yazıyor. Oh, bir dakika, bir şey gör, gördünüz. Bu sefer direkt gözüktü. O bir dakika, yaklaşıyor lan. Bir dakika. Hayır hayır hayır, yaklaşıyor. Yaklaşma.
Gitti mi? Oğlum gördünüz mü, bu sefer dümdüz gözüktü. Oha, kitap bırakmış. Bir dakika, burada değil değil mi lan? Yok yok. Koyundan geldi herhalde. Oğlum dümdüz gözüktü bu sefer. Eskisi gibi şey gibi değil. Bir önceki videoda gibi böyle camın arkasından ya da çok garip şeyler oluyor şu anda. Bak gene yağmur başladı. Ya ne diyeceğimi bilemiyorum. O kadar şaşkınım ki şu an gerçekten. Ya arada sırada bu mob benzeri garip bir değişik varlık. Çünkü oyuncu değil. Hareketlerinden falan anlayacağınız üzere garip bug'lı şeyler yapıyor. Glitch'li bir şeyler yazmış şuraya bakın. İsmi de yok zaten. Past Vanished Item'e ismi falan da gözükmüyor. Ne bu? Ve bu benim kitabım. Pardon, özür dilerim. Aa, ne yazıyor bir dakika. Bakın gene bozuk yazıyor. Bir şeyler yazıyor fakat bozulmuş, anlamıyorum. Bu dünya dediğim gibi pek normal bir dünya değil. De bir şeyler anlaşılıyor bak. Bury me şey demek. Beni göm demek. Sanki bir hani e, toprağın içine göm, bir mezar anlamına geliyor olabilir. Bir şeyler yazıyor gene arada. Burn my remains yazıyor. Kalıntılarımı yak yazıyor. Ama okey. Yani çözemedim. Ya iki saniye içinde olan bütün şeyleri gördünüz mü? Geldik. Gözüktü bize. Bu sefer full gözüktü. Kitabı attı. Böyle buradan buraya ışınlanarak mı geldi? Böyle garip glitchli hareketler yaptı. Hiç oyuncunun yapmayacağı hareketler yaptı. Geldi kitabı attı. Sanki bize attı yani. Zaten başka bir amacı yoktu. Biz bildiğiniz bize mesaj vermeye çalıştı. Bir mob ya da belki de bir oyuncudur, emin de değilim gerçekten. Yani girmesi mümkün değil normalde fakat yani bize bir mesaj vermeye çalışıyor ya, yazdığı şey de şey. Beni göm ve kalıntılarımı yak. Yani bu mevzu aynı şeye benziyor şu an. Benim aklıma ilk bunu okuduğumda o geldi. Bir hayalet mevzusu gibi anladım ben. Ya şu an ne oldu belki de hala bizi takip ediyor fakat yani yapacak hiçbir şeyim yok şu anda benim. Yani ağlayıp zırlamanın, bağırmanın, çağırmanın, herhangi bir yüksek sesle bir şey yapmanın anlamı yok. Yani burada mikrofona bağırma, bağırmayacağım eğer onu bekleyenleriniz varsa. Yani bir şeyler oldu ve şu anda soğukkanlılıkla ne yapmamız gerektiğini düşünmemiz lazım. Merak etmeyin yani o konuda. Ya, bağırmaya, çağırmaya, ağlamaya gerek yok şu an. Ne yapacağımızı bir düşünelim hemen. Yani Bury me'den kastı bana bir mezar yap anlamına geliyor bence. Aynı bir hayalet mevzusu gibi. Sanki hani filmlerde hayaletlerin kalıntılarını yaktığınız zaman vesaire isteklerini yerine getirdiğiniz zaman yok oluyorlar ya. Yani aynı onun gibi bir senaryonun içindeyiz sanki şu anda ya. Anlamadım ben. Yani birisi Jeremy'nin kardeşi bile şu anda bize boş yapıyor olabilir. Çünkü dünya dosyası Jeremy'nin kardeşine ait sonuçta. Belki bir falsosu vardır. Emin değilim yani. Ama kaybolan abisinin üzerinden böyle bir prim yapacağını da sanmıyorum ben. Her neyse bakın. Ee, beni göm diyor. Yani bir mezar yap diyor sanırım bana. Bir de kalıntılarımı yak diyor. Kalıntılarımdan kastı evi mi acaba? Ee, evini yaka yakmamızı istiyor olabilir.
Ya da... Aa, bunlar benim değil ki. Bunun eşyalarını yakmamızı istiyor. Okey, tamam. Yatak benim. Yatak herhalde yakmama gerek yok fakat. O zaman bize... Bize tamam, durun. Tamam, yapacağım. Neden olmasın ki? Şu küreği kırmadan bir... Yok, kırmamam lazım bunları. Çünkü bunlar bildiğiniz üzere Jeremy'nin mevzuları. Bu taş kazacağım. Tamam mı? Kafamda bir tık planladım. Siz, e, yani konuşamıyorum, size anlatamıyorum çok hızlı. Çünkü hala şaşkınım. Taş kazalım çünkü herhalde yani mezar için taş gerekiyor. Yani bu kadar hızlı bunun istediğini yapmam normal mi mantıklı mı emin değilim. Fakat e, bize bir zararı da dokunmadı. Eğer bu bir oyuncuysa büyük ihtimalle bir oyuncu olabilir. Çünkü yazı da yazdı aslında. Yazı yazan bir mob ben bilmiyorum. Yani kafam çok karışık dostlar. Bilmiyorum yani. Ne yalan söyleyeyim size. Yani şu şudur diyemem size. Yani ben de sizin kadar biliyorum şu anda. Ee, mezar yap dedi. Yani göm beni dedi. Gömmek biraz sanki metaforik anlamda söylüyor olabilir. Şöyle bir şunları yapsak. Şöyle. Yani metaforik anlamda söylüyor olabilir. Çünkü ceset falan yok Minecraft'ta yani. Öyle bir mevzusu yok. Yani bir mezar yapmamızı istiyor olabilir. Hatta biraz da çiçek bulalım. Bence mezarda çiçek olur. Çiçek bulabilir miyiz? Heh, buldum, tamam. Okey. Tamam. Bir tane sarı çiçek, bir tane de kırmızı falan bulalım lan. Yani şu anda şa- e, sakinliğimi mazur görün fakat yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Elimizden gelen bir şey yok şu anda. Yani dediğim gibi bağırmanın, çağırmanın, ağlamanın bir şeyi yok. Bir yararı yok şu an bize. Anla- anlayın onu lütfen yani. Kusura bakmayın böyle bir sakin kalmam sinirinizi bozuyorsa. Çünkü bazı arkadaşlar sanırım sinirini bozuyor. Yani garip olaylar karşısında niye bu kadar rol yap rol, rol, rol yapıyor gibisin falan diyorlar. Fakat benim mizacım bu yani. Bir şey olmuştur ve buna yapacak bir şey yoktur yani. Okey, tamam. Yani iki tane sarı çiçek bulduk. Pek de bir başka bir şey bulamadık. Fakat ee, şu kitap bir dursun şurada. Yani evinin buraya bir yapayım mezarını yani de ne işe yarayacak ben onu anlamadım yani. Şöyle yapabiliriz. Bu olmaz, tarla gibi olur. Kürekle kazabiliriz şöyle ikilik. Şöyle yapabiliriz. Yani elimden geldiği kadar. Hatta bir tık daha mı çıksak şöyle? Tamam, böyle yapacağım. Şimdi sanki monolit mi de, monolit denmez ya, başka bir şey. Tamam. Şu, o kadar kötü oldu ki gerçekten. Dur bir daha yapacağım ya. Kusura bakmayın, ben dediğim gibi inşaat konularında pek iyi olmadığımı zaten siz biliyorsunuz.
Direkt ben etrafına küçük küçük koyacağım. Çünkü yani mezar yap dedi yani. Tam olarak şu şekilde yap falan diye bir şey yazmıyor yani kitapta. Sadece dur şuraya yapayım. Beni göm yazıyor ve şey yazıyor yani. Ee, kalıntılarımı yak yazıyor. Kalıntılarından anladığımda eşyalarını yakmam. Yani üzerimdeki bütün envanteri boşaltacağım. Çünkü neden olmasın yani. Ee, okey tamam, şöyle bir şey yapacağım şimdi. Ee, tamam. Bir tane tabela yaptım. Tamam mı? Hadi bakalım. Bak gene yağmur yağıyor bak. Evet, böyle normal yağmur da değil böyle. Aa, çiçek ya var lan. Aa, bir dakika bir dakika. Oğlum şaka mı ya? Az küfür edeceğim bak, çok az kaldı gerçekten. Biplemekle editle uğraşmak istemiyorum fakat küfür edeceğim ya. Oğlum çiçek koymuş lan. Ey eyvallah. Tamam, sakinliğimizi koruyalım. Tamam, sakinliğimizi koruyalım. Ee, Jeremy yazacağım. Tamam mı? Ve çiçek dikeceğim üstüne. Buraya dikemiyoruz. Etrafına dikeyim. Bir tane de şuraya koyacağım. Tamam, bu hazır. Yani Jeremy'nin mezarı al. Yani gömdük gayet de mantıklı bir şekilde. Şimdi ne yapacağız? Bizden şey istiyor. Ee, kalıntılarımı yak yazıyor fakat bizim çakmak şeyimiz yok. Ee, taşımız yok. Çakmak taşımız yok bizim. Öyle bir sıkıntımız var. Kürek de kırılmak üzere. Yok değil mi çakmak taşı? Yani hatırladığım üzere vardı. Yokmuş gerçekten. Ay, çiçek burada varmış. Neyse, çok önemli değil o. Şimdi bir çakmak taşına ihtiyacımız var. Aa, hemen bir taş kürek ekstra yapacağım. Çünkü bu Jeremy'nin, bunu yakarız. Bunları. Zaten envanterimdeki her şeyi yakacağım. Çünkü kalıntılarımı yak diyor. Yani sanırım ya, bizim de oy- oyun oynuyorlar fakat şöyle bir mevzu var. Hani bir hayalet mevzusu gibi sanki tıpkı. Ya burada nereden bulacağım ben çakmak taşını ya? Şeyden anca madenden bulabilirim. Ya da madenin oradaki sandıkta acaba şey var mıdır? Çakmak falan. Bir bakayım hemen. Bir madenin oradaki sandıkta çakmak taşı var mı ona bakacağım. Zaten çok aşırı uzak bir yer değil. <clears throat> Yolda da size anlatayım. Yani sanki birisi geldi bizimle oyun oynuyor ve bizi bir senaryoda oynatıyor. Ve bu oyuncu hani bir hayalet hikayesi gibi tıpkı. Yani Jeremy'den bahsediyorum. Jeremy bir oyuncu olarak düşünün şu an. Ben çünkü öyle düşünüyorum. Yani bu kadar zeki bir Minecraft modu, mobu yok yani çünkü. Yani bizden istediği şey kalıntılarımı yak vesaire falan filan. Hani bir hayalet hikayesi gibi. Çünkü hayaletlerin de yok olması, özgür kalması için. Aa vallahi var lan. Daha önce var mıydı hatırlamıyorum. Belki gene bir garipliktir fakat çok da umurumda değil. Biz ihtiyacımız olan şeyi aldık. Ee, bak gene yağmur durdu. Neyse artık bunlar normal geliyor şu anlık. Bir hayalet hikayesinde mesela hayaletin e, yapmadığı işleri tamamlamanız ya da ne bileyim kalıntılarını yakmanız, cesedine saygı göstermeniz, ayinini vesairesini yapmanız böyle ne bileyim ya da e, Anladınız ne demek istediğimi siz. Hani böyle bir tamamlamanız lazım bu ritüeli. Bundan sonra hayaletin özgür kalacağına inanılır böyle eski e, kültürlerde vesaire. Yani böyle bir mevzu var. Gerçekten var. Hani sadece filmlerde değil. Buradaki bak bur buraya çakmak taşı gelmiş mi hemen bakıyorum çünkü gerçekten çok şüpheli durumlar oluyor. Yok, gelmemiş, tamam. Bizden istediği şey kalıntılarını yakmamız. Sandıklara bir tekrar bakacağım. Şu e, eşyalarını vesaire alacağım çünkü. Sandığı yakmama gerek olduğunu sanmıyorum. E, bizim kendi kazdığımız şeyleri atsak. Onların da ne olduğunu bilmiyorum. Tamam, ateşi yakarız. Bir posta daha gelir. Bir posta daha atarız buraya. Öyle yaparız. Tamam, bunu mezarının başında yapalım. <clears throat> Hatta böyle bir... Hatta sana şöyle bir şuraya bir şey koyacağım. Buraya yap. Bak gene yağmur başladı. Ee, ha, bunu yapamıyoruz değil mi böyle? Yapamıyormuşuz herhalde. Tamam. Tabelayı at. Kazmayı at. Bunu hemen söndü geri. Yağmurdan dolayı sönüyor değil mi bu? Tamam, atayım sonra yakayım o zaman. Her şeyi bir atayım şöyle. Tamam, bunlar da yandı. Ee, yani dostlar gerçekten şu an ne oldu hakkında herhangi bir fikrim yok. Fakat ee, uyum sağlamaya çalışıyorum. Ne oluyorsa herhangi bir şey, yani. Bu nedir peki? Bu neydi? Hangisiydi bu? To do list. Evet, bu garip şey. Bunu zaten yakacağız. Büyük ihtimalle sadece bunu yakmamız falan gerekiyordu. Çünkü kalıntım dediği ona özel olan bu var. Fakat biz... Allah! Üstüme de yıldırım çarpmasın artık ya. Allah Allah. Şu yeni verdiği kitabı da yakıyorum. Tamam mı? Kemiktir vesairedir, elmadır. Evet, sanırım doğru şeyi yaptık gibi oldu. Yani kitabı yakmamızı istiyordu. Günlük çünkü. Hani Jeremy'nin günlüğü müydü adı? Yapılacaklar listesi miydi? Öyle bir şeydi çünkü kitabın vesairenin adı. Bunu ben yaptım ama gene de yakacağım. Şimdi eve gidip bir postada şu eşyalarını vesaire yakıp evi de ateşe vermeyi planlıyorum en son. Kömürü vesairesi kalmış. Yani bunlar çok önemli şeyler değil. Fakat gene ne olur ne olmaz ben gene bir yakacağım aga bunları. Ya bir daha bu dünyaya girmeyeceğim çünkü. Bu işi halledeceğim ve bir daha bu dünyaya girmeyeceğim çünkü anlaşıldığı üzere bir mevzu var. Yani birisi bize bir senaryo mu yazdı, bir şey mi yaptı? Bizi sanki böyle bir dizisinde, oyununda oynatıyor gibi. Ve hani yani bunu yapmadan çıkmayalım. Biz de hani bir uyum sağlayalım. Bakalım ne olacak. Emin değilim yani. Ya da gerçekten Jeremy bir mob da olabilir ya. Bir zombi gibi, bir iskelet gibi bir şey de olabilir. Anlamadım. Yani Jeremy'nin skiniydi o tam olarak. Gerçekten oydu yani. İlk defa gözümüzle fark edebilecek şekilde gördük agayı. Şunu da atacağım. Herhalde hiçbir şey... Aa dur lan, onu atmasaydık. Aa, evi yakacaktık lan. Evi yakmadık. Ya bir sıkıntı çıkar mı acaba?
Yok, bir sıkıntı çıkmaz herhalde. Tamamdır. Yani günlüğü yaktığımız zaman üstümüze yıldırım çarptı ya direkt zaten. Bakın üstümüze dümdüz yıldırım çarptı. Canımız falan yandı hatta. Peaceful'a vesaire aldığım için zaten. Hani herhangi bir mob bir şey vesaire yok zaten, daha önce söylemiştim. O yüzden hani a-, açtığımız full olduğu için, daha kolay olduğu için oyun hemen doldu. Fakat bir hasar aldık yani. Yok yani bu kadar herhalde işimiz bitti gibi çünkü herhangi bir şey olmadı. Bir süre daha şurada vesaire dolaştım. Yani orayı kesmemin sebebi de video gerçekten otuz dakika olmasın diye. Yani tekrar madene gittim geldim onun oraya. Yani madene girmedim. Fakat hiçbir şey olmadı gerçekten de. Bir sıkıntı yok gibi duruyor. Yani istediği şeyi yaptık bu oyuncunun diyeceğim ben buna. Oyuncu çünkü bence bu. Çok iyi rol yapan bir oyuncu gibi. Emin de değilim yani. Tamam. Al sana Jeremy'nin mezarı yani gerçekten. Tamam, anıt olarak yaptık. Gerçekten kaybolan birisinin mezarını yaptık yani. Ee, sanırım yeterli olmuştur diye düşünüyorum. Ben de hiçbir şey fikrim yok dostlar. Hiçbir şey bilmiyorum yani. Sizin kadar biliyorum. Ya izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Seviliyorsunuz.